Merhaba arkadaşlar mı Bugün sol mu ya gördünüz gibi mi? Eli evet, sollar burada ya gördünüz gibi mi ya? Yani şey evet mi ya gördünüz gibi mi? Miyav? Evet, miyav? Miyav? Evet, miyav? Çünkü ben çıkayım mi ya? Evet mi ya gördünüz gibi mi? Eli sollar burada Evet mi ya bir sorular var mı ya gördünüz gibi mi ya evet mi ya gördünüz gibi mi ya bir gibi mi ya evet mi ya gibi mi ya çünkü ben çıkan cildi ya gördünüz gibi mi ya Evet miyav gördünüz mü Hayırlı sıfırlar burada mı ya? Ben şimdi suçluyum mu ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet miyav gördünüz Gördüğünüz gibi mi ya? Hayırlı sıfırlar burada mı ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet miyav ya? Gördüğünüz gibi mi? Çünkü ben tükendim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? ya? Gördüğünüz gibi evet, mi? Çünkü ben tükendim ya. Gördüğünüz gibi mi Evet miyav gördünüz Gördüğünüz gibi mi? Çünkü ben tükendim ya. Gördüğünüz gibi mi Evet miyav gördünüz Gördüğünüz gibi ya? Çünkü ben tükendim ya. Gördüğünüz gibi mi, mi <Agilchín éculate> ya? <huyduLES��Maxeur> Evet mi yani gördünüz ki şimdi yani vabayım mi ya?